İşte çocuk diyor ki eğer azalarım hani eksik olmasaydı daha iyi namaz kılardım diyor. Daha iyi Allah'a kulluk yapardım. Yerde böyle yuvarlanarak ilerliyor. Yani diyelim buradan oraya gidecek, ayak yok. Kol da yok. Yani kollar buradan, omuzdan yok. Bildiğiniz yerde böyle yuvarlana yuvarlana gideceği yere öyle gidiyor. Yerde yuvarlanarak yol alıyor.
تَوَفَّنَا مَعَ الْأَبْرَارِ.
Muhteremler, şükür elimizdeki nimetlerin artmasına vesile olur. Nankörlük elimizdeki nimetlerin gitmesine sebep olur. Yani şükreden insan olabilmek için başta Allah'ımızın bize olan nimetlerinin farkında olmamız lazım. Dün e, bir kardeşimiz bana atmış, ben de attım, bazılarınız e, bir video göndermişim, seyretmiştir. Zannedersek Endonezya'da herhalde bir çocuğumuz, bacakları yok, kolları yok. Yani gayret ediyor, işte namazını kılıyor, Kur'an öğrenmeye medreseye gidiyor, hocası geliyor onun evinden motorla alıyor, onu götürüyor, getiriyor vesaire. İşte çocuk diyor ki eğer azalarım hani eksik olmasaydı daha iyi namaz kılardım diyor. Daha iyi Allah'a kulluk yapardım. Yerde böyle yuvarlanarak ilerliyor. Yani diyelim buradan oraya gidecek, ayak yok. Kol da yok. Yani kollar buradan, omuzdan yok. Bildiğiniz yerde böyle yuvarlana yuvarlana gideceği yere öyle gidiyor. Yerde yuvarlanarak yol alıyor. Eğer diyor yani imkanım tam olsa Rabbimiz bu e, azalarını vermiş olsaydı daha iyi ibadet yapardı, daha iyi namaz kılardı. Hakikaten insanın ders alacağı, ibret alacağı çok noktalar var. Ama ama yani e, bazen şeytan ve nefis öyle bizimle uğraşıyor ki, öyle damarlarımızda dolaşıyor ki damarlarımızın çeperlerini kirletip tıkıyor. Artık kalp kulağımız duymaz, kalp gözümüz görmez, kalbimiz manen değerlendiremez hale geliyor. İbret alamaz hale geliyor. Hani sigara içen insanlarda nikotin damarlarda tıkanma yapıyor. Yağlı yemek yiyen insanlarda yağlar vücutta, özellikle margarin tarzı yağlar damarlarda tıkanma yapıyor. İşte günahlarımız da, gafletimiz de, şükürsüzlüğümüz de, ibadetlerden geri duruşumuz veya bulaştığımız bir takım günahlar, bunlar bizim damarlarımızı tıkıyor, manevi damarlarımızı. Ve gün geliyor artık yani duyamaz hale geliyoruz, göremez hale geliyoruz, işitemez hale geliyoruz. O zaman herhalde bu noktada en büyük, yani bir insanın başına gelecek en büyük musibet o insanın ders alamaması, olaylardan tefekkür edip ibret nazarıyla bakamaması, bir sonuç çıkaramaması yani. Rabbimiz bizi bu hale düşmekten muhafaza eylesin.